Evet arkadaşlar, uyarıya dikkate almazsınız böyle olur. Ben size söyleyeyim. Bu benim yaptığım korku oyunu. Hatta virüslü. Hayır, Allah'a emanet olun. Hatta dönemedim. Let's go. Ne diyor? Kurtuldun. Serbest miyim? Bakın bir daha oynayamazsın diyor. Oh my god. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Bu oyunu bitirdiyseniz bir daha oynayamıyorsunuz. Çünkü oynayın bir daha, çok kötü. Virüs aslında site çöküyor. <coughs> Şimdi amacımız düşüşlere dokunmadan bundan kaçmamız. Evet. Hayır. Keşke kendi sesimi koymasaydım. Ama bence güzel. Hayır. Evet deyince ölüyoruz. Gel. Heh. Önde şapka var. En sevdiğim şapka. Şapkalarda hasar almıyorsunuz. Aa Allah. Evet, patlayın. Ben şapka. Dan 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 dan. Evet, amacımız otobüse binmek oldu. O tek bir şey söyleyeceğim, bu biziz. Şu küçük adam altta. Otobüsü kaç... O siyah şey. Ay. Tamam. Otobüsü kaçırmamamız lazım. Çok gideceğim. Lan hayır. Ne? Beklemeliydik. Ben mesela beklemeyeceğim. Gireceğim. Ne?
My name is David. Dad, I want some ice cream. David, that is my name. David, I want another. David, where is my ball. I'm running out on the road. There is a car, and you can go get it.
Oyun sevdiğim sonlardan birisi. Oyunda bir sürü son var. Ben bekleyeyim. Ha, geldi otobüs. Yuppi. Otobüsün içindesin. İyisin. Peki otobüsü kaçırınca ne oluyor? Otobüsü kaçırırsak genellikle kaybetmiş oluyoruz, değil mi? Evet. Geç kalma sonu. Aptal mısın? Neden bekliyorsun? Yok be ya, ben gitmiyorum otobüse falan. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Uyuyacağım ben. Yatağımda bekleyeceğim. Uyuyacağım. Ama öyle olmuyordu. Burada bekleyeceğim. Ya olmuyorsa kaydetmeyi unutmuşum. Uyuyacağım ben. Let's go. Uyu. Chicken banana. Dördüncü oyun olarak dört adam oturuyor. Evet. Backrooms'tayız. Dört tane adam oturuyor gerçekten. Bak 1, 2, 3, ben de 4. <clears throat> Evet. Bonusun bu olacağını kimse. Yeni oyun. Ha, boş yapma, boş yapma maymun. Seni flying gorilla. Uçan goril seni. Aa, ok tuşları. Aa, space. Çok tuhaf. Çık. Ta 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 ta. Gel lan buraya.
Bekle şimdi oradan gelecek. Tamam çık çık. Şimdi bak gel o hiç beklemiyordum. Fıçı. Hiç beklemiyordum hiç. Lan nasıl ya, çıktım ama çıktım çıktım çıkamıyor. Ayağı yok karakterin. Çıkamıyor, ampute. Tamam speedrun almayacağım. Çık çık çık. Çekici almayacağım. Ya. Ateşi öldürmem lazım ama öldürmemem de lazım. Çünkü hiç zaman kal. Çık. Gel buraya. Gel buraya ateş. Bak bak bak. Hiç çıkamıyorum baba ya. Zıplayamıyorum da çıkamıyorum da. <laughs> Ne? Balls on fire. Balls on fire ne oğlum? Ha, boş yapma Allah'ın gur. Ha. A. Ha hadi. Hadi. Lan ay. Öyle. Ha hadi. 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 Ha. Tam açılsın. Boink. Ya zıplamıyor ayaksız karakter. Hadi hadi boş yapma. Goril Allah'ın gorili. Tamam. İki izleyin. Hiç hasar almadan bitireceğim. Eski oyunlardan nefret ediyorum. Ben nostaljik hissettiriyor da böyle oyun olmaz. Baba oğlum ya nasıl vuracağım? Ama kaçıyor ateş direkt. Ha, öldürecek sonra beni. Oy! Aa. Bak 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 görüyor musun? Hayır ama ateş ben nasıl?
Bu oyunu yapanı öldürmek istiyorum.